Bunu kim yaymış peki? Bunu tağutlar yaymış. İnsanları bir defa ikiye bölmüşler. Alevi Sünni diye insanları bölmüşler. Sonra Kürt Türk diye insanları bölmüşler. Yani yıllardır bir grup insan diyor ki en iyi Kürt ölü Kürttür. Bir grup insan da diyor ki Türk değil mi? Yani yamyamdır, işte barbardır. Kürtçe söylüyorlar bunu. Fakat gitsen ona sorsan desen ki sen ne, nereden bu kanaate vardın yani? Türkler niye barbardır desen sana bön bön bakacak. Yani mesela Hristiyan bir ülke insanları sömürüyorsa sömürüyü meşrulaştıran papazdır. Hemen ne yapar? İncil'e bir ayet yazar. İnsanları zayıf bırakmak. Öyle değil mi? Nasıl zayıf bırakıyorlar insanları peki? İşte Kasas suresinin girişinde Allah Firavun üzerinden örnek veriyor. İnsanları gruplara bölmek ve aralarında var olan ihtilafları sürekli bir şekilde körükleyip canlı tutmak. Yani toplumun bir bütün haline gelip kendilerine yönelen zulmü def etmesine engel olabilmek için bir, onları bölmek, iki, aradaki ihtilafları sürekli kaşımak, sürekli kazımak. Mesela Türkiye'de yıllardır vardır, Alevi Sünni vardır. Ne Alevi niye Alevi olduğunu bilir, ne Sünni niye Sünni olduğunu bilir. Ama Sünni der Alevi'den koku geliyor, Alevi der Sünniler düşmandır, Sivas'ta bizi yaktılar. E ne alaka yani? Hani sorsan otursan otur, anlat bakalım bana Sivas'ta kim sizi yaktı desen, öyle sana bakacak. O da ne duymuşsa onu söyleyecek. Ee, Sünniye sorsan desen Alevi'den niye koku geliyor kardeşim? Bilakis Aleviler Türkiye'nin en elit tabakasıdırlar. En fazla bakımlı olan insanlar Alevilerdir. Ne diye Alevilerden koku gelsin desen, öyle durup sana bakıyor adam. Öyle söylendiği için adam Alevi'den koku geldiğine inanıyor. Bunu kim yaymış peki? Bunu tağutlar yaymış. İnsanları bir defa ikiye bölmüşler. Alevi Sünni diye insanları bölmüşler. Sonra Kürt Türk diye insanları bölmüşler. Yani yıllardır bir grup insan diyor ki en iyi Kürt ölü Kürttür. Bir grup insan da diyor ki Türk değil mi? Yani yamyamdır, işte barbardır. Kürtçe söylüyorlar bunu. Fakat gitsen ona sorsan desen ki sen ne, nereden bu kanaate vardın yani? Türkler niye barbardır desen sana bön bön bakacak. De, dese ki mesela işte insanları öldürüyorlar. E senin Kürtlerin de insanları öldürüyorlar. Bizim bir akrabamız öyle demişti bana. Türkler barbardır demişti. Ben demiştim Türkler niye barbardır? Demişti insanları öldürüyor. Asker insanı öldürüyor, görmüyor musun? E demiştim asker otuz bin tane adam öldürdüyse P K K bugüne kadar yüz bin tane adam öldürdü. Eğer barbarlık adam öldürmekle ölçülüyorsa Kürtler Türklerden daha barbardır o zaman. Senin mantığına göre. Şeye sor.
Türk'e sor, en iyi Kürt niye ölü Kürttür? Yani ne gördün sen Kürtlerden bugüne kadar da en iyi Kürt ölü Kürt? Bilmiyor. Öyle bir propagandaya maruz e, maruz kalmış ve bu şekilde bu şekilde inanıyor. Aslında bunu besleyen tağutlardır. Çünkü ülkeyi neredeyse bununla yirmi milyon elli milyon diye ikiye bölmüşlerdir. Yani yirmi milyon az bir sayı değildir ülkenin içerisinden koparılan. Şöyle diyelim mi? Yani sömürücüleri din adına meşrulaştıran hokkabazlar diyelim. Din adamı demeyelim de onlara. Onlar ne din adamıdır ne alimdir. Hokkabazlar var. Her sömürü sisteminin sömürdükleri halkın dini neyse o dinin adamlarından taraftar edinirler kendilerine. Onlar dini iyi bildikleri için sömürüyü din adına meşrulaştırırlar. Yani mesela Hristiyan bir ülke insanları sömürüyorsa sömürüyü meşrulaştıran papazdır. Hemen ne yapar? İncil'e bir ayet yazar. Ee, der ki Allah'ın hakkını Allah'a, Kayser'in hakkını Kayser'e vereceksin. Bunu bir peygamberin söylemesi mümkün müdür? Allah'ın hakkını Allah'a, Kayser'in hakkını Kayser'e vereceksin. Ne demektir bu? Yani ibadetlerini Allah'a yapacaksın, itaatini şeye yapacaksın. Kayser'e yapacaksın demektir bu. Oysa bu laikliktir. Din ile devleti birbirinden ayırmaktır. Hiçbir peygamber laik değildir. Çünkü laiklik şirktir, bölmektir, parçalamaktır. Tevhid ise birleştirmek, her şeyi Allah'ın kulluğunda birleştirebilmektir. Hristiyanlar İncil'e böyle bir ayet yazdılar. Roma imparatorlarının zulmü artınca Hristiyan din adamları dediler ki İsa aleyhisselam buyurdu ki biri senin sağ yanağına bir tokat atarsa sol tarafını çevireceksin. Diyeceksin ki buraya da buraya da vur. Bu ne içindi? Krallar kırbaç vurduğunda insanlar öbür taraflarını çevirsinler, bu tarafa da bir tane vur desinler diye. İslam'a geldik. Zalim yöneticiler, işte Emeviler gibi, Abbasiler gibi insanları sömürmek istedikleri zaman veya derebeylikler gibi, işte küçük beylikler gibi gidip Yahudi bir haham getirmezler. Bir tane dünya malına düşkün, bir tane ilim adamı diye geçinen birini bulurlar. Onlar onu beslerler. O da dinden insanları sömürüye açık hale getirecek nasları onlara okur.